İstanbul'da bugün alışverişe çıkanlar meyve sebze yerine evlerine kilo kilo çizmeyle ve ayakkabıyla döndüler. Kilosu beş liralık ayakkabılar kısa sürede tükendi.
beş lira, beş lira. Yüzde yüz hangar, yüzde yüz yerli.
Kilosu beş liraya satılan ne sultan üzümü ne de Çanakkale tarla domatesi. Bildiğiniz kışlık çizmeler, spor ayakkabıları ve niceleri.
Bak otuz yedi numara ablacığım, var mı otuz yedi
İstanbul'da bir ayakkabı firması kiloyla ayakkabı satışına başladı. Kışın kendini hissettirmesiyle İstanbullular da bol sıfırlı mağazaların yerine kiloyla ucuz ayakkabıların satıldığı bu mağazaya hücum etti.
Geçerken gördük, buraya direkt gelmedik yani.
Kilo Kiloyla ayakkabı alacağız.
Bir bakalım diye girdik. E, öyleymiş kilo. Merak ettik, merak demiş ya kedi.
Peki.
Doldurdum, kimisini eve yolladım.
Nasıl peki? Memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldım tabii ki, yani ucuz.
Özellikle ucuz olduğu için mi tercih ediyorsunuz? Neden tercih ediyorsunuz?
Valla ucuz değil, benim ayağımın rahatlığını düşünüyorum.
Ayakkabının da çizmenin de spor ayakkabısında kilosu beş lira. Tartı işlemi bitip de kasaya gelenler aslında bir ayakkabı fiyatına bütün bir ailenin ayakkabı ihtiyacını da torbaya koymuş oluyor.
Ne kadar tuttu?
otuz bir bin yedi yüz elli.
Ne kaç tane ayakkabı aldınız?
Çok aldım.
Üstelik ayakkabılar Çin malı değil, yüzde yüz yerli.
Dünya devi olan Çin ayakkabısını Türkiye'ye sokmamak için her türlü mücadele yapacağız. Hatta e, biz gidip orada ayakkabı satmaya çalışacağız. Çünkü Türkiye'de çok büyük bir ayakkabı sektörü var.
Kiloyla ayakkabı satışı şimdilik İstanbul Şişli'de ama Eskişehirliler, Adapazarlılar da ayakkabılarını kiloyla almaya başlayacak yakın bir zamanda.
Fransa'da çiftçilerin